Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün src 1 sınavında çıkmış ve çıkabilecek olan sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar sorulara başlamadan önce sizlerden ricam, ilk önce soruyu sizler cevaplayın, beni durdurun. Sonrasında benim verdiğim cevabı bakın, cevabınızı kontrol edin. Eğer yanlış yaptığınız ya da anlamadığınız soru olursa o sorunun ekran görüntüsünü alıp sınava kadar öğreninceye kadar o soruya çalışmanızı sizlerden rica ediyorum. Böylece daha etkili bir soru çözüm tekniği gerçekleştirmiş olursunuz. Hem konu anlatımı işlemiş olursunuz kendinizce hem de soru çözmüş olursunuz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk sorumuzda demiş ki Rentek manevrası nedir? Rentek manevrası neydi? Bir ilk yardım yöntemi değil mi arkadaşlar? Ben Rentek manevrasını kullanarak bir kaza sonrasında araca sıkışmış olan kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarma yöntemine ben Rentek manevrası diyordum. Rentek manevrasında bana hangi şıkta vermiş? Bakın B şıkkına ne demiş? Araç içindeki yaralının omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkarma tekniğine Rentek manevrası derim demiş. Doğrudur arkadaşlarım. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. Diğer soruma geçiyorum. İkinci sorumdayım. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi tarifesiz olarak uluslararası ticari yol taşımacılığı yapacaklara verilen yetki belgesidir demiş. Arkadaşlarım ne diyor? Bakın uluslararası ticari yol taşımacılığı yapacak kişiler için diyor. Bu kişilerin alması gereken yetki belgesi B2 yetki belgesidir arkadaşlarım. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Uluslararası taşıma yönetmeliğine göre aracın en az 2 şoförle kullanılması durumunda her 30 saatlik sürede her bir şoförün en az kaç saat kesintisiz olarak dinlenmesi gerekir demiştir. Yıldızlı sorularımızdan biridir arkadaşlar. Klasik sorularımızdan biridir. Bakın her 30 saatlik sürede her bir şoförün en az 8 saat kesintisiz olarak dinlenmesi lazımdır. Bu nedenle cevabımız B şıkkıdır. Arkadaşlar çok önemli, güzel, yani klasik sorularımızdan biridir. Bu soruya lütfen dikkat edelim. Yani yıldızladığım sorulara dikkat ediyoruz. Dördüncü sorumdan devam ediyorum. Haritalarda şehir merkezlerinin altında yazılı rakamlar aşağıdakilerden hangisi hakkında bilgi verir demiş. Bakın ne diyor? Şehir merkezinin altında yazılı rakamlar. Arkadaşlar bu rakamlar bana rakımın, yani rakım neydi? O şehrin deniz seviyesinden yüksekliğini bildirir değil mi? Bu nedenle cevabım A şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Diğer 5. sorumuza geçelim zaman kaybetmeden. Arkadaşlar buna benzer soruları zaten videoda da kartlar bölümüne koyacağım oynatma listesi halinde. Bunlar bir seri halinde benim kanalımda. Bu sorular da zaten gelmeye de devam edecek. Dediğim gibi yukarıda kartlardan, kanalımızda oynatma listesinden bu soruların daha fazlasına ulaşabilirsiniz.
Beşinci sorumuz demiş ki Karayolu Taşıma Yönetmeliğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tarifeli yolcu taşımaları taşıma sözleşmesi olmadan yapılmaz. Beklesin. Tarifesiz yolcu taşımaları taşıma sözleşmesi olmadan yapılamaz. Doğrudur. Taşınan yolcuların numaralandırılmış oturma yerlerine göre düzenlenmiş yolcu isim listesi bulundurması evet zorunludur. Bizler belirli numaralara göre oturuyoruz değil mi koltuk yerlerimize? Bir karışıklık çıkmaması için. D'de ne demiş? Tarifeli yolcu taşımaları biletsiz yapılamaz. Kesinlikle doğrudur arkadaşlarım. Ama A'da bana demiş ki tarifeli yolcu taşımaları taşıma sözleşmesi olmadan yapılamaz demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Bu sözleşme olmadan da yapılabilir. Bu nedenle cevabım A şıkkı olacaktır. B, C ve D şıkkındaki öncüllerimiz ise doğru öncüllerdir. Bu öncüllerimize de lütfen dikkat edelim. Altıncı sorumdan devam ediyorum. Kalemimi aldım. Karayolu Taşıma Kanunu'na göre aynı taşıtla bütün güzergah boyunca aynı yolcu grubunun taşınması ve kalkış noktasına geri getirilmesi şeklindeki kapalı kapı seferleri ile gidişi dolu, dönüşü boş veya gidişi boş, dönüşü dolu taşımacılık şekli aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlarım ben bu taşıma yöntemine arızi taşıma yöntemi derim. Bu nedenle cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Bakın ne diyor? Gidişi dolu dönüşü boş olabilir bu taşımalar. Ya da arkadaşlar tam tersi olur. Gidişi boş dönüşü dolu olabilir. Bu şeklindeki taşımalara biz arızi taşıma deriz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlarım. 7. sorumdan devam ediyorum. Aracın dönemeç veya tepe üstü gibi görünüşün yeterli olmadığı yerlerde bozulması halinde uyarı reflektörleri en az kaç metre uzaklıkta koyulması gereklidir demiş ve kaç tane olduğunu da sorarlar arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bizler dönemeçlerde ya da tepe üstlerinde aracımız arızalandığı zaman orada durursak arkadan gelen araç ya da diyelim karşıdan gelen araç da bizi göremez. Çünkü buralar kör noktalardır arkadaşlar. Bu yüzden bizler uyarı levhaları, uyarı reflektörleri kullanmamız lazımdır. Bu reflektörler de en az 2 adet olmalıdır. Hocam neden 2 adettir? Çünkü aracın hem önüne hem de bir tane arkasına olacak şeklinde olmalıdır. Ve bunun uzaklıkları arkadaşlar 30 metre, hem ön hem arka 30 metre uzaklıkta olmalılardır arkadaşlarım. Aracın önüne ve arkasına 30 metre uzaklıkta dedim. Cevabım B şıkkı olacaktır arkadaşlar. 8. sorumdan devam ediyorum. Uluslararası yol taşımacılığında kullanılan otobüsler en fazla kaç yaşında olabilir demiş. Arkadaşlarım uluslararası yolcu taşımacılığında kullanılan otobüsler en fazla 10 yaşında olabilirler. 10 yaşında olmalılardır. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğer sorumuza geçtik. 10. sorumuzdayız. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre aracın, bu soruyu aynısını çözmüştük zaten değil mi arkadaşlarım? Hadi 2-3 soru önce çözmüştük. Cevabımız da B demiştik. Bu sorumuzu geçelim. Tekrarlamayalım.
11. sorumdan devam ediyorum. Karayolu taşıma yönetmeliğine göre F1 ve F2 yetki belgesi sahipleri en fazla kaç adet taşımacıyla sözleşme yapabilirler demiş. Arkadaşlarım bu yetki belgesi sahipleri en fazla 10 adet taşımacıyla sözleşme yapabilirler. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Diğer soruma geçtim. Evet bakın klasik sorulardan biri arkadaşlarım. Çıkar, dikkat edelim. Yeşil zemin üzerine beyaz yazıyla yazılmış E90 yazısı bizlere neyi bildirir, neyi ifade eder demiş. Arkadaşlarım ben ne demiştim? E90 yolunu gördüğünüzde sizler bu yolun uluslararası yol olduğunu anlayacaksınız demiştim değil mi önceki videolarımda? Hocam bana D100'ü sordu. D100'ü gördüğünde ne diyecektin? Devlet yolu diyecektin değil mi dostum? Bunları unutmayalım. D100 devlet yolu, E90 ise yolun uluslararası yol. Yani E90 uluslararası yol, D100 ise devlet yolu anlamındadır. Onu bana bildirir arkadaşlar. 13. sorumdan devam ediyorum. Bir ilk yardım sorusu vermiş. Aşağıdakilerden hangisine suni solunum yapılır? Suni solunum ben ne gibi durumlarda neden yaparım? Yani suni solunum yapmamdaki amaç neydi? O kişinin nefes almasını sağlamamdı değil mi arkadaşlarım? Yani nefes almayan kişiye yapmam lazımdır. Peki ben şıklarda şuna bakacağım. Nefes almayan kişideki bir belirtiye bakacağım. Eğer kişi nefes almıyorsa göğüs kafesinde hareket etme olur mu arkadaşlar? Hayır. Göğüs kafesi hareket etmeyen kişi, yani nefes alamayan, almayan kişiye suni solunum yapılır hocam diyeceğim. Bu nedenle cevabım da C şıkkı olacak arkadaşlarım. 14. sorumuzdan devam edelim. Uluslararası taşıma yönetmeliğine göre sürücünün haftalık araç kullanma süresi en fazla ne kadar olabilir demiş. Yıldızlı klasik sorularımızdan biri arkadaşlarım. Lütfen dikkat edelim, çıkar. Arkadaşlarım bakın, bu yönetmeliğe göre sürücüler haftalık olarak en fazla 56 saat araç kullanabilirler. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Bunun fazlasına tabi tutuldukları zaman cezai işlem uygulanır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Dediğim gibi klasik sorulardan biri. Her sınavda çıkabilecek, her src sınavında çıkabilecek sorulardan biridir arkadaşlarım. Lütfen dikkat edelim. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Bu videoyu biraz kısa yaptım. Dediğim gibi videonun başında sizlere söylediğim üzere ilk önce sizler soruları cevaplayın. Sonrasında cevaplara bakın arkadaşlar. Gerçekten böyle yaptıkça daha da verim alırsınız soru çözümlerinden. Buna benzer videolarda videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem oynatma listelerinden kanalımıza ulaşabilirsiniz. İki günde bir video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. SRC ile ilgili. Zaten yaz dönemine girdik. Bu videolarımız daha da artacaktır.
Daha fazla videolarımız gelecektir. Sizlerden ricam arkadaşlarım, hedefimiz kanalımızı 10.000 aboneye ulaştırmak. Sizden ricam kanalımıza destek olmak için ve bizim motivasyonumuzu arttırmak için kanalımıza abone olup eğer videoyu beğendiyseniz de videomuzu beğenmenizdir. Sorularınız olabilir, kafanıza takılan sorular olabilir, kanalımızla ilgili görüşleriniz olabilir. Onları da yorumlarda paylaşırsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.